Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Çok kıymetli Derviş Derneği sevenleri, takipçileri, Afrika'dan selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti üzerinizde olsun inşallah. Güzel insanlar, kıymetli müminler, Afrika'dayız. Sizler için buradayız. Sizlerden aldığımız emaneti kardeşlerimize ulaştırmak için geldik ve inşallah şimdi birazdan da ulaştırmış olacağız inşallah. Ne güzel düşündünüz, ne güzel karar verdiniz. Rabbim sizlerden razı olsun. Böyle sıcak bir havada kırk, kırk beş, elli derece sıcaklık. İnan insan nefes aldığı zaman içine hararet çekiyor, sıcaklık çekiyor. Öyle bir sıcaklık var. Havaya bakınca, kardeşlerimize, annelerimize bakınca görüyorsunuz zaten. Bakın burası böyle bir köy. Kardeşlerimiz burada hayatlarını idame ettiriyorlardı. Bir yudum su almak için şu günahsız yavrucaklar saatlerce gidiyorlardı. Perişan oluyorlardı. Ama elhamdülillah artık sizler bu yavruların, bu kardeşlerimizin köyüne su getirdiniz, hayat getirdiniz. Rabbim de inşallah sizlere her türlü hayat ikram eylesin. Rabbim hastalarınıza şifalar versin. Rabbim darda olan kardeşlerimize nice açılış kapıları ikram eylesin. Sizler ki bu kuyuyu açtınız ya, Rabbim de sizlere inşallah maddi manevi bereketini alsın inşallah. Bizler bu kuyunun açılmasına vesile olan kıymetli bağışçılarımızın isimlerini buraya yazdık. Bizler buraya yazdık. Rabbim de inşallah onları cennetlikler listesine yazsın. Rabbim cemaline nail olan kullardan yazsın. Mevla Teala Hazretleri mağfurin, af etmiş olduğu, mağfiret etmiş olduğu kullarından yazsın. Mevla Teala Hazretleri sizlere Efendimizin mübarek Havz-ı Kevser'inden kana kana içmenizi ikram eylesin. Bu kardeşlerimiz Müslüman insanlar, güzel insanlar. Bu insanlar namaz kılacaklar, oruç tutacaklar, maddi manevi kirlerden temizlenecekler. Su olmadan nasıl temizlenecekler? Su olmadan nasıl namaz kılacaklar? Nasıl Kur'an okuyacaklar? Nasıl Allah'ı zikredecekler? Ama elhamdülillah sizlerin vermiş olduğu o güzel karar neticesinde elhamdülillah kardeşlerimiz artık perişan olmayacaklar. Sıkıntılara düşmeyecekler inşallah. Gelin inşallah daha fazla kardeşlerimizi bekletmeyelim. Kuyumuzun testini yapalım, açılışını yapalım. Ondan sonra kardeşlerimize inşallah emanetlerini teslim edelim. Yeni kuyularda inşallah tekrar buluşmuş olalım güzel insanlar, kıymetli müminler. Evet. Kuyumuzu inşallah açalım. Bakın elhamdülillah.
Bak bak çocuklar da memnun. Oo, berrak, tertemiz, pak su görüyorsunuz elhamdülillah. Esmer, tamam. Birazdan inşallah oynatacağız sizlere. Birazdan oynatacağız sizlere inşallah. Bakın elhamdülillah çocuklar ne kadar mutlular. Ciğerleri kavrulmuş, gönülleri kurumuş yavrularımızın. Rabbim inşallah sizlerden razı olsun. Rabbim de sizlere inşallah serinlik versin inşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Afrika'dan selam ediyoruz inşallah. Çok teşekkür ederiz. Derviş Derneği hayır sahipleri Afrika'dan selamlar. Sellimu.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.